Anladım Duman. Sen her adımını takip et, sakın peşinden ayrılma, tamam mı? Gerisini de biliyorsun zaten. Sonra ararım ben seni. Ne yapıyorsun Kerem? Ofis mi basıyorsun?
Ben daha kararımı vermemiştim Tansel. Zaman istedim senden. Ne oldu şimdi? Burak sosyal medyadan ilan etmiş maçı.
Kerem sakin ol. Karşında sana yardımcı olmaya çalışan bir adam var. Ayrıca ben sözümü de çiğnemedim, kararını bekledim. Ama olaylar benim dışımda gelişti. Bu Burak kendi başına sosyal medyada paylaşım yapınca maçı ilan etmiş oldu. Ama sıkıntı değil. Arayıp hemen iptal edebilirim. Tercih senin. Ama kararını şimdi ver. Ona göre arayacağım adamları. Ya maçı iptal edeceğiz ya da devam edeceğiz. Evet Kerem, kararın nedir? Adamlar cevap bekliyor.
Bu seferlik çıkacağım maça. Ama ben ondan sonra kendi yolumu çizerim. Anlaştık mı?
Bana uyar. Karar senin. Sana istemediğin hiçbir şeyi yaptırmam Kerem.
Eyvallah.
Herkesten her şeyi beklerdim. Ama sana güvenmiştim. Bana inandığını sanıyordum. Yazık.
Bize o kadar önemli bir konuda yardım etmiş kızı senin paranoyan yüzünden ne hale düşürdük farkında mısın?
Ben sıkıntı falan istemiyorum artık Fırat. Huzur istiyorum, huzur.
Kardeşim bu ne hırs, bu ne israf ya? Bu ne israf?
İsraf! Bu tüp mü? Ulan salon buz gibiydi be.
Doğalgazı yatıramadık 3-4 gün anca. Bir şey söyleyeceğim. Senin yapacağın maçlar mı içinde doğdu acaba ha?
Antrenörün bir şeyler ayarlarsa diye form tutuyorum. Bir şey mi ayarladın sen? Maç var.
Bak senin antrenörün bir maç ayarladı, yemin ediyorum o boks camiası böyle ortadan ikiye ayrılacak. O köprüye var ya böyle bir Türk bayrağı asılmazsa eğer ben de ilkokula yeniden başlarım bak yemin ediyorum.
Oğlum maç. Kimle?
Al gardını.
Kim?
Hazır mısın? Gardını al.
Uluslararası mı? Belli yabancı. He? Kim?
Ben o garda indireceğim ama bak.
Kim lan kim söyle?
Thomas Steiger.
Kim? Kimle? Kimle oğlum söyle.
Thomas Steiger.
Tamam be söyle hadi oğlum. Kim hadi. Kim?
Kafkas'ım. Thomas Steiger.
Zafer. Sen ciddisin lan. Oğlum Steiger diyorsun lan. Doğru mu? Steiger mi?
Dur. Ne yapayım, anca dün gece bir görüşme yaptım, anca söyleyebildim ya, kusura bakma.
Ulan manyak, aptal aptal şeyler için beni uyandırır söylersin, bunu söylemiyorsun öyle mi? Bu saate kadar nasıl beklersin oğlum? Sen manyak mısın? Söylesene bana. Steiger lan. Bak bir dakika, bir dakika. Bu bildiğimiz Alman Thomas Steiger, doğru mu?
Alman Thomas Steiger.
Oğlum bu nasıl olabilir? Sen kimle konuştun, kimle bağlantı kurdun? Nasıl yaptın bunu?
Kanser.